Evet. Burası Köyceğiz'de bir evimiz. Yaklaşık 70 metrekare civarında. Haritacı arkadaşa dün ölçüsünü aldırdık ama daha ben şeye işlemedim. Yeni geldik Köyceğiz'e. Röleve alıyoruz şu anda. Binanın rölevesini alıyoruz. Bu binayı üzerine bir kat çıkacağız. Aynı zamanda da mevcut halinde bir güçlendirmemiz gerekiyor mu gerekmiyor mu ona bakacağız. Ama büyük bir ihtimalle güçlendirme isteyecek. Bu bina yığma karma bir bina. Betonarme karışık. 20'ye 20 ya da 20'ye 30 kolonları var. Ölçülerini alacağım birazdan. Güçlendirme için ne yapıyoruz binalarda? Önce binamızın bir haritacıya tespitini yaptırıyoruz. Ondan sonra kolonlar varsa tabii betonarme varsa veyahut da kirişlerden de alabiliyoruz. Karot alıyoruz. Karotçumuz inşallah gelecek. Karot yerlerini işaretlemedim. İşaretleyeceğim bugün. Çalışıyorum. Yeni başladık. Bu videoların devamını da çekeceğiz inşallah. Uygulamada inşallah nasip olursa çekeceğiz. Önce projemizi bitirelim.
Evet, önce projemizi.
Karotlarını şey yaptıktan sonra Aldıktan sonra binamızı röleve alıyorum ben.
Aldıktan sonra.
Komple bilgisayara gireceğim. Bilgisayarda hesaplayacağım, kitaplayacağım. Ona göre bir de zemin etüdü yaptırıyoruz arkadaşlar. Onu da unutmayalım bu ara. Binamızı hesaplıyoruz. Mevcut bina, eski bina, üst kat yeni bina diye binaya bir performans ölçüyoruz. Eski binanın performansını ve yeni yapacağımız binanın bir yıkımını, şeyini. Ondan sonra ona bir güçlendirme gerekiyor mu, ne kadar gerekiyor, ne gerekiyor onları hesaplayacağız. Projemizi de toparlayacağız, bitireceğiz. O, özet geçiyorum. Maliyetlerimizi çıkaracağız. Ondan sonra da kaba inşaatımızı, güçlendirme inşaatımızı ve üst kat inşaatımızı yapacağız. Ondan sonra da Salih kardeşim ince inşaatla ilgili <laughs> detaylara girecek. Buyurun.
Gerekli detayları yapıyoruz.
Ne fayans, kalebodur, ahşap.
Neyse.
Söyle işte sen anlat, ben ince çok şey yapmak istemiyorum.
Bir sonraki videoda ya da
Bir kısaca anlat, sonra zaten hepsini uzun uzun göstereceğiz.
peki. İnce tarafta duvarlar örüldükten sonra dış cephenin sıvası, izolasyonu, boyası, iç cephede yine camlar, bütün kapılar, ahşap kapılar, mutfak ve banyonun sıhhi tesisatın tamamı, pis su giderlerimiz, ısıl donanıma ait olan üniteler, merkezi sistemler, petekler, ısıtma üniteleri, yine bununla beraber aydınlatma üniteleri, anahtarlar, duylar, boğatlar, Daha doğrusu evin kabasından sonra ne gerekiyorsa yaşantılı hale getirilecek, her şey yapılacak.
Hepsini yapacağız.
Hepsi devreye alındıktan sonra da anahtarlarımızı gerçek sahibine teslim edeceğiz.
Evet. Bu arada Salih Gül dekorasyoncu arkadaş. Ben Rıza Güven Usta inşaat mühendisiyim. Güçlendirme işleriyle uğraşıyorum. Kısaca şunu da söyleyeyim. Bu bina farklı bir örnek olabilir. Yığma bina çözümleriyle üretebiliriz. Genelde mühendis arkadaşlar yığma binayı nasıl güçlendirebiliriz diye soruyorlar. Burada hem projesini hem uygulamasını inşallah nasip olursa videolarımızın devamında çekmeye çalışacağız. Şu anda daha başlangıç karışık.
Yığma betonarme karışımı bir bina, karışık bir bina, farklı bir örnek yani.
Evet.
Her açıdan farklı bir örnek.
Evet. Evet. Oldu. Var mı sorunuz var? Yapamıyorsak falan filan.
Şu ön tarafta bir, şuraya kadar balkonumuz var. Buradan çıkış merdivenlerimiz var.
Tamam bak. Tamam abi.
Mevcut plan bu.
Tamam, şu buradan başlayalım biz pencerelerimize. Kaç pencere? 128, 130. Şuraya diyeceğiz. 130 bölü
120.
120. Burayı da şöyle bir alabiliriz. Şöyle hem göreyim onu. Şeyde 130 bölü 120. Nerede bu? 120. Tamam. 130 bölü 120. Şöyle bir penceremiz var. Ortalama değerde. Tamam. Şöyle çıkalım. Banyo vasatlarımız var. Onlar şey değil. Mühim değil. Mühim. Şu lambayı yakabilme şansım.
Burası maalesef, burada ampul yok.
Ha, yok mu abi?
Maalesef. Olsaydı yakacaktık zaten.
Tamam. Şuradan yol, şuradan şey. Şu pencere çok büyük ya. 60, 70, 80. Bunu biraz daraltabiliriz değil mi? Değiştireceğim değil mi bunları?
Burası değişecek biliyorsun. Bu pencere ön tarafa gelecek.
Ha.
Bu mevcut rölevemiz. Bir de gerçekte revizyon projemiz olacak.
Şeyi, burayı biraz böyle çekebiliriz belki değil mi?
Tabii tabii bunu ön tarafa aldığımızda küçültebiliriz, daraltabiliriz.
Ha, burayı komple mi kaldıracağız?
Tabii burası kalkacak, beraber olacak.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Ha, o zaman burada yok.
Aynen.
Orayı kaldırmak zor olur ha.
Biz zoru başaracağız seninle beraber.
Abi, olmaz, biraz sıkıntılı o iş. Bas o şeyden pencereyi alalım. 250. Tamam reis ya. 250 bölü
Evet. 120.
120 metre.
Standarttır diye düşünüyorum.
Yok, 150.
150 mi?
Aynen.
Tamam.
150. Ha, bu sıkıntı ha. Neyse ben bir ölçüyü alayım mı? Şimdi burası zaten başlı başına bir sıkıntı. O zaman o kolonları harbiden mantolacağız.
Aynen.
Senin dediğin işi geliyoruz. <laughs>
Aynen.
Anladın?
Ön çalışmada zaten o kendini göstermişti.
Tamam. Tamam mı? Şey tamam değil mi orası? Tamam ya. Tamam.